Annemi kurtardığın için.
Konuşuyorsun. İşin başına dön diyorum. Bir daha kızıma yaklaşırsan seni öldürürüm.
Seni seviyorum.
Esaret dizimizin yeni bölümünde, Afife Hira'nın Sahra için karşısında durmasında oldukça rahatsız olacak, Afife yine Hira'nın peşine düşecek Taşkın'ın sözünde durmamasıyla ve Orhun gördüğü zarardan sonra Yekta'yı ortaya çıkaracak, Afife Hira ve Sahra'dan kurtulmayı bu şekilde Hira bir taraftan Afife ile uğraşırken diğer taraftan Yekta'nın başına gelenlerden kendini sorumlu tutacak, Orhun'un Yekta'nın yaptıkları ile ilgili hiçbir şey söylememesi, Hira'nın Yekta için hayatını tehlikede bırakmasına neden olacak, Orhun Hira'nın Yekta'ya güvenmesine oldukça rahatsız olacak, öte yandan Aziz Elif'e ceza olarak babasına baktıracak, Elif Akif'e oldukça iyi bakacak. Elif'in Akif'e günden güne iyi gelmesi, Aziz'in Elif'e olan fikrini değiştirecek. Görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayınız, videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.